Amerika'nın araştırma fonlarında ya da uluslararası öğrenci vizelerinde yapılacak kesintilerin Amerika'nın inovasyon ekosistemini ve küresel teknoloji rekabet gücünü tehdit edebileceği uyarısında bulundu. Amerika'yı uyarıyor aslında Fei-Fei Li. Çünkü araştırma fonları ve öğrenci vizeleri kesilirse inovasyon Amerika'da sarsılabilir. Peki sarsılırsa ne olur? Çin'le olan rekabette geri kalabilir. En önemli konu şu anda Amerika'nın Çin'in gerisine kalmaması, önü alması ve en önemlisi şu anda herkesin yapmak istediği A G'ye ulaşmak. Yapay genel zekaya herkes ulaşmak istiyor. Bu anlamda da bir beş senemiz olduğu söyleniyor. O yüzden de bu güvenlik konularını daha fazla konuşmamız lazım ve hala zaman olduğunu söylüyorlar ama zamanımızın olması rehavete kapılacağımız anlamına gelmiyor. Yapay zeka alanındaki neredeyse tüm temel bilgiye bakıldığında algoritmalara, veri temelli yöntemlere, mikro işlemcilere hepsi akademik araştırmalardan çıkıyor ve üniversitelere sağlanan fonlar ve uluslararası yetenekler sayesinde de Amerika'nın inovasyonu çok gelişiyor. İşte bu anlamda da Trump yönetimi şu ana kadar işte bu vizeleri kısıtlaması, akademik olarak üniversitelere fon sağlamaması bu anlamdaki gelişmenin önünde çok büyük bir engel olacak. Binlerce öğrencinin vizesi, uluslararası öğrencinin vizesi şu anda iptal edildi. Üniversitelere sağlanan milyarlarca fonlar da kesildi sosyal politikalar sebebiyle. Ama aslında bu kesintileri başka yerlerde yapmaları gerektiğini söylüyorlar. Fei-Fei Li'nin de endişesi Amerika'daki öğrencilere hem çalışma yollarının kapatılması hem de dışarıdan gelecek yeteneklerin de önü kapanacak.